Ruhin ne haber Ruhin? Nasılsın? Yakışıklı Ruhin. Aa, yemek mi yiyeceksiniz? Ne mutlu günüm. Hoş geldin Panter. Haberler bende Panter. Ozon var ya, Ozon kanal açmış. Yokluğumdan faydalanmış. Ne yapacağız? O kanalı çökerteceğiz. <laughs> Bir de bana şey vermiyor. Neydi o? Mod vermiyor. <laughs> Gidip gidip basacağız onu. Tata hello. Welcome Tata. Happy Ramadan Tata. Panter abi. How are you Tata? Thanks my friend. Panter, gördün mü neler dönüyor bak. Arkama bir dönüyor. Beni dostlarım vurdu Panter. Birincisi sen. <laughs> İkinize de uğraşacağım. Bütün abonelerinizi alacağım. <laughs> İlk sırada ben olacağım. Mücadeleye devam. Welcome my friend Tata. Thanks my friend. Görürsün Panter. Lider olmalıyım ben. Hayatta tutunmam için. <laughs> Görürsünüz siz. 24 saat canlı açacağım. Hatta bedava izleyeceğim hepsini. Kimse beni bitiremez. Ya hello ya mello. Bundan kele böyle. İngilizceniz bile yok be. Sahte şeyleriniz var, kanallarınız. <laughs> Sahte kanalcılar sizi. Hele Oğuzhan'ı var ya bitireceğim. Ağladığına pişman olacak. Selam ablacığım. Hoş geldin Pans. No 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 no. Boşuna ölmeye gitmedim ben. Sista, sista, welcome my sista. Bir numara yaptım, neler olmuş. Ya Leon falan ne olacak ya? Ben onu çiğner geçerim. Ezer geçerim. Bu 60 yaşında lafını göstereceğim ona. 60 kere ezeceğim onu.
<laughs> Abone çalmaya gelmiş buraya. Kırkız. Yani hastalığımdan faydalandılar. Şunlara bak. Kuduruklar sizi. Geleceğim. Evet, duyan duymayan kalmasın. Ben hastayken Ozan gitmiş kanal açmış. Allah'tan bizden kimse gitmemiş. <laughs> Ama gelsinler, götüreceğim tabii ki oraya. Ne münasebet. Ben gittim. Lades gitti. Başka kim vardı? Ben vardım. İlk başta ben oradaydım. Popüler yapacağız Ozan'ı. Popülerizm. Sen ilk mi gittin? Şapşalsın da ondan. <laughs> Bir daha görmeyeyim benden habersiz. Bir bekle. Ben siz giderken ben uyuyordum ya. Derin uykudaydım. Ya haberim olsaydı çıkar gelirdim. Elimde oklavayla, terlikle. Koşun koşun, neler oldu neler anlatacağım. Sude selam, hoş geldin Sude. Ne haber kız? İyisin inşallah. Ben de sizleri özledim. İkinize de bulaşacağım. Ama Sude, hep hatırlatma yapın bana, iyi mi? Benim kafa biraz nanay oldu. <laughs> İyiyim şimdi Sude. İyiyken biraz dedim hemen kötülük yapayım, şuraya oturayım. Ozan, Panter, uğraşacağım kişiler var. Canım sıkılıyor, uğraşmadan duramıyorum. Şu anda elimde Ozan'la <laughs> Panter var. Çok tatlısın. Teşekkürler Aynur. Hoş geldin. Hayırlı Ramazanlar hepinize. Bir de bana not vermiyor. Vazgeçmeyeceğim tabii. Yaşasın kötülük Panter. <laughs> Tabii ki mücadele şart.
Mücadele olmalı ya. Necati hoş geldin. Sorma Necati neler gördüm. Yani bir uyandım neler olmuş neler. Selam, selam, hoş geldin. Gezerken bir baktım. Bizimkiler patır kütür canlı yayın açıyorlar. Benim ölmemi beklemişler. Kuduruklar. Sen verdin. E tabi her gün düzelmem gerek. Mücadeleye devam Necati. Bırakmam bu devranı ben. <laughs> Şu Leon var ya Leon. Bir baktım patır kütür canlı yayın açıyor. Toplamış beş altı kişi. Aferin kız. Zengin kızım benim. Beni de çoğalt zengin kız. Gitmemi fırsat bilmişler Necati. Mezarımı kazıyorlar. Bir de diyor ki 60 yaşında bu diyor. Sakat arabası da gönderebiliriz diyor. Hakarete bak. Almanya'da sakat arabası bedava. Kafasız Leon. Kafanı kırarım seni. Nene sus be. Şimdi beni zannedecekler. He, öyle diyor bana. Çeşmeyi size satacağım. Ya zengin kız bana hakaret ettiler biliyor musun? Bunun dediler sakat arabası bile yok. Geldi buradan insanları topladı topladı. Çeşme bizimdir. Nene bir dur be. Şimdi beni öksürüyor diyecekler. Rezil ettin beni nene bir dur. Eyvah. Bütün gece konuştu, bütün gece. Hiç sorma Necati. Burayı dağıtacaktı biliyor musun? Dağıtamadı. Fitne fesat soktu. Şimdi yüksek sesle konuşacak yerde değildim biliyor musun? Yoksa ben de orayı durmayacağım. Durmayacağım tabii. <laughs> Ya saat kaç oldu ya Türkiye'de? Ha, 18.15. Bizde de 4.15. Akşam yemeğimiz gelecek ya kahvaltı.
Öğlen domuz getirmişler. Kusura bakmayın dedim. Yemiyorum. Geri götürdüler. 100 kere sorarlar. Müslüman mısın, ne yiyeceksin? Söylersin ama gene domuzu gönderirler. İnsanın görünce zaten içi kakıyor. Halbuki yemekçiler, temizlikçiler hepsi Türk. Çoğundan fazlası Türk çalışanlar. Ancak hırlaşmayı biliyorlar burada birbirleriyle. Yani buraları da mahvettik. Her şey çok güzel, hastanede her şey var ama işte ilgi yok. Personel az. Çıkın çıkın Türkiye'den kim varsa gelin. Bize bakın. Mahsur kalmayalım buralarda. Selam. Oh. Eklendin. Eklendin. Ekmek yapma bak. Vallahi yapamam ha. Uğraştırma beni. Durum düzelsin. Uğraşabilirim. Şu anda uğraşamam. Tamam mı? Teşekkür ederim. Sağ olasın. Nereden gelip nereye gidiyordun? Haç mı hatçı? <laughs> Ne haçı lan? Burada karnaval ona göre ha. Video attım, izleyeyim haklendin. Karnaval çektirdim. Yok, dokunamam. Panter sensin değil mi gene?
Bugün doktor gelmiyor çünkü pazar, bir de karnaval. Yarın da gelmeyecek tabii. Karnaval, büyük karnaval yarın. Bütün şehirde bir karnaval. Bugünkü, dünküler yarım yarım şehirlerdeydi. Teyzem iyi ya, ne olsun. O yüzden doktorlar yani çok acil olursa geliyorlar. Hemşireler ölçüyor, bakıyor. Tansiyona, acil serum falan. Yani doktorun yapabileceği görevlerin yarısını yapıyorlar. Ne diyorsun teyzem, teyzem, yeğenim söyle. Ne içtin yeğenim gene? Neyse ben şimdi kapatayım da akşam tekrar açarım. Görüşürüz. Sağ olun.